Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat yatakta kalıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bütün videolarımı yatakta çektiğim olabilir. Bilmiyorum işte yatakta çekisim var arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar ışığı kapatırsam bu aydınlık verir mi ona da bakmam lazım. Da. Hı, tamam YouTube. Tabletimden video açacağım. Hmm, bitmiş buram. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi ben gideceğim. Eşyalar alacağım. Bir şeyler alacağım. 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 Ve arkadaşlar yanımızda bir kişi daha yatıyor. O da teyzem yatacak. Yani tetem yatacak. Ben ona tete demeyi daha çok seviyorum. Ondan tete diyeceğim. Ama siz tetenin ne olduğunu bilmediğiniz için yani tete de teyze demek. Ama ben tete de diyeceğim. Ya tete demeyi çok, daha çok seviyorum gibi. Evet. Tete diyeceğim arkadaşlar. Ondan yani teyze dediğim yani tete diyorsunuz ve yorumlara yazacaksınız kesin. Kime tete dedi? Kime tete dedi? Kime tete diyorsun? Falan yazarsınız kesin. De. Hı. Arkadaşlar kesin yazarsınız tete kime diyorsun diye. Onu hemen şimdiden söyleyeyim size hızlıca dedim. İnşallah bu ışık tutabilir. Çünkü tutması daha çok kötü. Yours. Seni hala seviyorsun. Kabahat bende. Yarın sende. Arkadaşlar öyle. Bakın arkadaşlar yiyeceklerimi. Hmm. Seni hala seviyorsam kabahat bende. Yar Kaldığım videodan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Devam edeceğim de komşum ne diyor?
Lütfen çek. Lütfen çek. Arkadaşlar on tane hakkımız var internet hakkında. Ben bir internetim şey yapıp geleyim. Arkadaşlar geldim. Bir hakkım gitti, yani dokuz hakkım kaldı. Ya tamam. Kardeşim sen açılmıyorsan başka bir film açarız. Tamam mı? Yeter ki açılmıyorsan açıl. Başka diğerleri aç. Hı hı. Arkadaşlar.
Bunu bana ver. Tamam gel ye.
Yemiyorum yemek.
Yiyeceksin yiyeceksin gel.
Yemeyeceğim.
Telefon alırım.
Ya hayır, video çekiyorum.
Vermem. Gel. Gel ye.
Arkadaşlar. Bana ne hakkım gitti. Arkadaşlar özür dilerim az önceki şeyden dolayı. Abim geldi. Night to that it over. Sad as you be shame to do. Get a from friend to. Sad as you say never fry. Şaka falan. Arkadaşlar ben belki şarkı yazabilirim. O da belki ama belki. Yazmayı da bilirim. Bilmiyorum arkadaşlar ama yazmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu ne? O neydi be? Şaka yaptım. Şaka yaptım da şaka yaptım. Şaka yaptım da şaka yaptım.
Bu nerede bitirmemişsin?
Yiyeceğim ben onu.
Çabuk o telefonu da ver bana, kapat.
Hayır.
Hemen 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 hemen.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika, annem de geldi ya. Herkes üst üste mi bana gelmeyi buluyor? Geliyorlar da. Açıl hadi, açıl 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 lütfen açıl. Başlayacağım ben şimdi. Yar ezberle. Ay arkadaşlar yemin ediyorum. Kalk.
Arkadaşlar internet çekmiyor ki. Ya yüzde yüz çekmiş göster.
Bizim git yumurtanı.
Hayır.
Bası bir daha.
Arkadaşlar bir daha. Arkadaşlar geldim şimdi. Buradaydım da hala. Ne oldu söyleme, abim geldi, annemle birlikte. Teyzem geldi işte. Öyle. Nar. Açayım da şu şarj. Arkadaşlar belki şimdi ışığı da kapatabilirim. Keşke lamba bozulmasaydı. Hı, arkadaşlar dalmışım ya. Bir an oraya dalmışım. Limonla mavi şey ne oluyor? Hı.
Hadi açalım. Hı hı. Arkadaşlar şimdi şunu örteyim üstüme. Çok şey oldu. Yoruldum. Şöyle. Telefonu da şöyle koyayım. Çok iyi. Hı. Sonunda açılmayı buldum. Bence şimdi şarjdan çıkartayım mı? Çıkartırım. Hı. Birazdan arkadaşlar ışığı kapatmaya gideceğim. Şuradan ışığı kapatacağım. Hı. Video izlerim inşallah açılır. Hmm. Boyanmış arkadaşlar. Bir dakika. Hmm, çıkmıyor. Sonunda arkadaşlar açılmayı buldum. Ben hızlıca şuradan ışığı kapatayım. Bakın arkadaşlar şurada. Yani bu çıkmışım sayılmıyor bence.
Geldim arkadaşlar.
Çantayı gitti kaldı.
Ya ben neden kaldırıyorum? Işık. Gittiğimin farkındayım arkadaşlar. Ama ben buradayım. Bir yere gitmiyorum. Görsün. Bir dakika. Ben bunu izlemişim. Ben bunu izlediğim çıkabilir miyim? Hı. Arkadaşlar. Bıktım, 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 bıktım. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar ben şimdi uyuyacağım. Uyuduktan sonra görüşürüz. Yani sabah görüşürüz. Bye bye. Şimdi sabah oldu. Daha yeni uyandım. Ay ne kadar uykucuyum ya. Saat kaç olmuş hala uyuyorum. Öyle. Videoyu beğendiyseniz like ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.